Merhabalar. Biliyorsunuz ki hemşireler haftası ve yine hemşirelerin kullandığı çeşitli sağlık materyallerini çizeceğim. Önce şırıngayla başlamak istiyorum çizimime. Şimdi şırınganın ilacı çektiğimiz kocaman bir kısmı var. Ama bu kısım silindir halinde olduğu için böyle yapıyorum. Birazcık daha gidiyorum. Boşta kalan kısmı böyle mantar değil, lastikten bir kısmı var. Orası. İğnesi bu şekilde değil ama görünebilmesi için bunu yapıyorum. Daha sonra arkadaki yeri, yani neresi tutulan kısmı, çıt çıt, şurayı sileceğim ve arkanın arkası. Evet. Bu şırıngamız. Şimdi şuraya birkaç tane hap çizelim. Şuradan çizelim böyle. Bu haplar da silindir şeklinde. Evet. Bir de göğsümüzü, öksürük şiddetimizi, bazen tansiyon ölçerken nabzı dinledikleri bir alet var. Adı da steteskop ama bunu böyle yaparsam yer kalmaz. Şöyle yapayım. İnce bir demir gibi bir şey görüntü olarak. Metalden bir şey görünüyor orada. Sonra uçlarında kulağa takılan kısmı var. Tıpaları var. Stetoskopun şöyle küçük bir halkası. Umarım görünüyordur çizerken. Ve kulağa tam takılan yumuşak kısmı. Şu biraz uzun oldu. Yuvarlak birbirini tutan kısmı ve kulağa takılan kısmı. Şöyle şöyle netleştireyim. Gerçi üstünden tekrar çizeceğim. O zaman anlaşılabilir. Sonra da bunu kulağa takılan kısmı evet ama bize değen kısmı var bir de dinlemeyi sağlayan kısmı. Bunun içinde onu takılmasını sağlayan bir aparat var. Şöyle yapayım. Neden çıkmadı?
O şey biraz daha kalın böyle. Şöyle bir şey. Burası lastik gibi bir şeyden. Bu metal gibi değil. Yumuşak bir şey. Kablo gibi düşünün. Dinlemeyi sağlayan kısmı. Ucunda da böyle sanki zilmiş gibi bir şey var. İşte bunu vücudumuza değdiriyorlar. İçinde iletken bir şey var. O vücudumuzdaki o pıt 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 atış seslerini duymalarını sağlıyor. Hemşirelerin, doktorların. Şuraya bir tane yara bandı çiziyorum. Bızıt. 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 Delikleri var. Onu diğer kalemle yapacağım. Evet. Önce şırıngamızdan başlayalım. Burası elips. Düz şeyler, çubuklar çıkardım. Tekrar elipsin etrafından bir çizgi daha. Buradaki de küçük bir elips. Yine düz çizgiler çıkardım. Bir çizgi daha. Ve buradaki de ilacın miktarını gösteren derece aslında. Tabii ki steteskop boyut olarak şu an bu çizdiklerimden daha büyük. Ama hepsini aynı anda bir kağıtta göstermek istediğim için küçülterek çizdim. Net görmeniz için de diğer aparatları büyüterek çizdim. Şimdi içini sileceğim. Biraz sonra sileyim. Şurayı artık silebilirim. Bir daha bir şöyle yapayım.
Evet, hemşireler haftası kutlu olsun.